Neredesin Shiv?
Neyin var canım?
Bu benim kocam. O dünden beri kayıp. Onu buralarda gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Nerede gördünüz?
Buraya çok yakın bir yerdeydi. Dün birkaç adamın onu kaçırdığını gördüm.
Beni oraya götürür müsün?
Gel canım. Onu tam burada kaçırdılar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Abla, bu adamı buralarda gördün mü?
Bu pisliği mi? Hayır, buralarda gördüğümü hatırlamıyorum.
Ama neden ona pislik dediniz?
Onu görmemiş olabilirim ama kim olduğunu iyi bilirim. Vikram pisliğin biridir. Bugüne kadar birçok masum kızın hayatını karartmıştır.
Vikram mı? Hayır, hayır. Bu benim kocam. Adı Shiv.
Seninle ilgisi ne bilmem. Ama bu adam Vikram, Shiv değil. Sen de yol yakınken bu pislikten uzak dur derim ben.
Hayır, bir yanlış anlama olduğu kesin. Biz burada yaşamıyoruz. Buraya Udaipur'dan geldik.
Vikram'ın karısıysan eğer yalan söylemek senin için çok zor olmamalı.
Lütfen onu buralarda gördüyseniz söyleyin.
Hayır, ben bir şey bilmiyorum.
Ablacığım, lütfen yardımcı ol. Onu gördüysen söyle. İnan bana sen onu başka biriyle karıştırıyorsun. Bu adam benim kocam Shiv. Shiv Rajşekar kendi kaymakamdır. Biz Udaipur'da yaşıyoruz. Bütün ailemiz orada. Düşündüğünüz gibi kimseye zarar verecek biri değil o. Bakın ben sizin kızınız yaşındayım. En azından izin verin doğru söylediğimi kanıtlayayım.
Doğruyu söylüyorsan eğer, o zaman burada çok kötü bir hata yapılıyor.
Neden? Ne olacak?
Benimle gel. Çok fazla zamanımız yok. Ama oraya bu kıyafetle gidemezsin.
Shri ગણેશાય નમઃ. ઓમ ગણાનાં ત્વા ગણપતિ ગું હવામહે, પ્રિયાણાં ત્વા પ્રિયપતિ ગું હવામહે, નિધિનાં ત્વા નિધિપતિ ગું હવામહે, વસો મમ.
Shiv! Shiv! Neler oluyor burada Shiv?
Bakın, bu o kız. Vikram'ın yanında gördüğümüz. Onu kim getirdi buraya?
Onu buraya ben getirdim. Dediğine göre onun kocasıymış. O Vikram değil, adı Shiv'miş.
Bu doğru. Lütfen bana inanın. O benim kocam, adı Shiv.
Bizim de elimizde kanıt var. Bu adam Shiv değil, şerefsiz Vikram'dır. Bunu sana hemen ispatlayabilirim. Bak. Bu adam benim kızımı kandırıp kullandı. Ona evlenme sözü vermişti. Ondan istediğini aldıktan sonra yüzüstü bırakıp çekip gitti. Zavallı kızım kahrından neredeyse ölüyordu. Onu her yerde aradık. Ama bulmak mümkün olmadı. Ta ki 2 gün önce biri bizi havaalanından arayana kadar. O günden beri de peşindeydik.
Bu o.
Sonunda ele geçirdik. Artık bir yere gidemez. Bu adam benim kızımla evlenmek zorunda.
Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Bu adam benim kocam, adı Shiv.
Ne demek bu? Bu adam seni de mi kandırdı? Demek sana da evlilik sözü verdi ve kaçtı. Daha kaç kızın böyle canını yaktığını Tanrı bilir.
Neden hala anlamak istemiyorsunuz? O Vikram değil.
Evet, o Vikram.
Tamam. Bana doğruyu söylediğinizi varsayalım. Ama bu adam gerçekten Vikram'sa onu silah zoruyla kızınızı evlendiriyor olmanız sorununuzu kesinlikle çözmeyecektir. Kızınızın durumunu anlıyorum efendim ama siz bu yolla ona yardımcı olmak yerine başını derde sokuyorsunuz. Kızınız bu adamla evlenecek olursa bütün hayat perişan olacaktır. Bakın bu adam evli. Bana inanmıyorsanız buna bakın o zaman. İşte. Bakın Shiv ve ben. Shiv'in ailesi Udaipur'da yaşıyor. Bu da benim Cetsar'daki ailem. Biz orada evlendik bayım. Size gününü, ayını, her şeyini söylerim. Tanıklık etmiş yüzlerce insan gösteririm. Bunu resmi kaynaklardan da doğrulatabilirsiniz. Geleneksel köy düğününden sonra devlet dairesinde resmi nikah da yaptık çünkü.
Bunu bilemeyiz. Vikram Racistan'a gitmiş ve bu kızı da ağına düşürmüş olabilir.
Ama o aylarca benim köyümdeydi. Tanıştığımız günden beri Racistan'dan hiç ayrılmadı. Aylardır Racistan'da benimle olan birinin burada olması nasıl mümkün olabilir söyler misiniz?
Bakın, benim ailem bu ülkeye yıllarca hizmet etmiştir. Ben de asker kökenliyim. Hala resmi görevliyim. Size kimlik kartımı göstermiştim.
Kimliğin pekala sahte olabilir. Bu o kadar zor değil.
Bence bu kız da onun işbirlikçisi.
Bize hala inanmıyorsanız o zaman bizimle Udaipur'a gelin. Shiv'in ailesiyle ve kaymakamlıktaki personeliyle konuşun. Bu adam Shivraj Şekar'dır. Başka biri değildir. İçişleri Bakanı da kendini şahsen tanır. Kendisi defalarca evimize gelmiştir. Size neden yalan söyleyeyim? İnanın bana doğruyu söylüyorum.
Kaderin benim için ne sakladığını bilmiyorum. Ama bir başkasının kocasıyla evlenemem ben. Bu kız kocasını gerçekten çok seven, her şeyi göze alan biri ise belki onun için canını verir. Gözünü hiçbir şeyden sakınmaz. Ben yeni bir hayata başkasının ahını alarak başlayamam. Lütfen bizi affedin. Farkında olmadan çok büyük bir hata yapacaktık. Lütfen gitmelerine izin verin.
Evladım, senden özür dilerim. Fakat Vikram'a gerçekten o kadar çok benziyorsun ki. Kim olsa bu hataya düşerdi. O benim biricik kızımın hayatıyla oynadı. Ben de ikinizi öyle bir arada görünce bir anda öfkeye kapıldım. Ben sadece kızımı düşündüm. Alnına leke sürülsün istemedim.
Ne hissettiğinizi biliyorum efendim. Acınızı çok iyi anlıyorum. Ama bir düşünün. Shiv'in burada kaybolduğu haber olduğu zaman bu güzel yerin adı lekelenmiş olacaktı. Kaşmir gerçekten bir yeryüzü cenneti. Kimse buranın adına leke sürmek istemez.
Haklısın kızım. Bir hata yaptık. Konuklarımızın başımızın üstünde yeri vardır. Onları tanrı misafirleri kabul ederiz. Düşünüyorum da insanlar bugün size yaptıklarımızı öğrenecek olursa hakkımızda ne düşünürler?
İnsanlar zaten Kaşmir'e gelmekten çekiniyor. Buranın tehlikeli olduğuna dair yanlış bir anlayış var. Ama bu asla doğru değil.
Kaşmir doğal güzellikleriyle beraber medeni insanlarıyla meşhurdur. Her mevsim ünü katlanarak artar. Bizler çok şanslı insanlarız kızım. Çünkü burada doğduk, burada büyüdük, bu toprağın insanlarıyız. Herkes bir kez olsun Kaşmir'e gelmek için can atar. Bu küçük hatamız yüzünden bize kötü gözle bakmayın. Kaşmir'in adına leke sürülürse insanlar burayı kötü bilir. O zaman utancımızdan ölürüz. Lütfen affedin bizi.
Affedilecek bir şey yok. Yaptığınız şey masumca bir hataydı. Bir yanlış anlamaydı sadece.
Hepinizin içi rahat olsun. İnsanlar artık söylentilere inanmıyorlar. Herkes buraya gelmek istiyor. Filmlerde ve dergilerde gördükleri Kaşmir'i artık dünya gözüyle görmek ve burada güzel anılar edinmek istiyorlar. Sanırım bunu size söylememe hiç ihtiyaç yok, değil mi? Yani bunu zaten siz de çok iyi biliyorsunuzdur. İnsanlar akın akın Kaşmir'e geliyor, değil mi? Bu böyle devam edecektir. Siz müsterih olun lütfen.
Bizim de Kaşmir için duymak istediğimiz bu. Ne mutlu bizlere.
Bayım, siz Vikram'ı dert etmeyin. Onu bulmak benim sorumluluğumdu artık. Biraz sabredin. Yakında hapse girmiş olacaktır. Eğer bana bir ihtiyacınız olursa benimle temas kurun, sakın tereddüt etmeyin. Sizde Vikram'ın bir fotoğrafı var mı?
Aha, evet var.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Sen beni buraya getirmeseydin, Shiv'i belki de hiç bulamayacaktım. Bunları sana benden genç olduğun için söylüyorum. Yoluna devam etmek için güçlü olmak zorundasın. Bunu sakın unutma. O zaman kimse senden istifade etmeye kalkamaz canım.
Üzüntü, keder, bunlar herkesin hayatında var. Kimi daha çok yaşar, kimi daha az. Ama bizi güçlü kılan, insan yapan da bu deneyimlerden alnımızın akıyla çıkabilmektir. Umarım iyi birini bulur ve çok mutlu olursun. Yolun açık olsun canım. Müsaadenizle biz gidelim.
İlk yardım setini getirdim ama bana sorarsanız ben bir doktor çağıralım derim. Hanımefendi çok büyük bir cesaret örneği sergiledi. Komiser bey de bu cesaretinden ötürü ona övgüler yağdırdı. Ama efendim cesur olmakla doktor olmak farklı şeylerdir.
Adil Bey, Anandi bana bir doktordan çok daha iyi bakar. Ama sana şunu soracağım. Kaşmir çok güzel bir yer. Bugün karınla birlikte güzel bir gezinti yapmaya ne dersin Adil Bey? Bence bunu yapmalısın. Karınla birlikte güzel bir Kaşmir turu yapın. Biz de bu sayede balayımızda biraz olsun yalnız kalmış oluruz.
Bize gerçekten çok yardımcı oldun. Biz de buna karşılık sana bir gün izin veriyoruz.
Aa, demek öyle. Bunu benim için istiyorsunuz öyle mi? Size bir tavsiye. Bazen lafı hiç dolandırmadan hakikati söylemek gerekir. <laughs> Bana müsaade. Size iyi günler.
Ah!
Çok mu acıyor Shiv?
Aslında Anandi, bu gördüğün yara berelerin hepsi ben ellerinden kurtulmaya çalışırken oldu. O an canımın yandığını hissetmemiştim bile. Çünkü çok daha büyük bir acıyla mücadele ediyordum ben. Senden ayrı kalmanın acısıyla. Ama şimdi sen artık yine yanımdasın. Canımın acısını hissetmem bu yüzden.
Ben de çok büyük bir acı hissettim Shiv. Söz ver bana. Bir daha asla bana böyle bir acı yaşatmayacaksın.
Derler ki bir insan için canından kıymetlisi yoktur. Ama inan bana, o adamlar beni kaçırdığı zaman kendi canım zerre kadar umurumda değildi. Sadece seni düşünebiliyordum. Orada neler hissettiğini, ne kadar çok korkmuş olduğunu. Seni bu denli seven bir insan seni asla yalnız bırakamaz ki.
Doğrusunu istersen Shiv. Yaşadığımız bu 24 saat beni sana daha da yakınlaştırdı. Sana olan sevgim çok daha derinleşti.
Merak ediyorum Anandi. Söylesene, nasıl oldu bu? Demek istediğim, sen beni zaten çok seviyorsun. Yani daha fazlası mümkün mü? Aa!
Ne oldu Shiv?
Anandi, belime bir ağrı girdi. Canım yanıyor. Sen biraz ovalarsın değil mi? Lütfen biraz masaj yapsan iyi olur. Ben tişörtümü çıkarayım.
Bir dakika Shiv. Söyleyelim de bize bir doktor getirsinler. Belin gerçekten ağrıyorsa belki bir iğneye ihtiyacın vardır, değil mi?
Ya, İğne mi?
Kesariya Balamu.